Evet arkadaşlar, Guapo Kepir kanalından hepinize merhabalar. Bugün dağda bir gece geçireceğiz. Bakalım başımıza neler gelecek, izlemede kalın. Hava çok sıcak. Daha gideceğimiz yere 8 kilometre var.
Engeller yok mu?
Aynen. Bakalım başımıza neler gelecek. Öyle diyorlar ama inanmıyorum.
Çok tehlikeliymiş ama bunlar.
Allah öyle bir şey diyor. Evet, şu anda kamp yapacağımız yere geldik. Gece yakmak için bize odun lazım. Eyüp'le odun toplamaya çıktık. Ne düşünüyorsun Eyüp burayı için?
Daha yakacak çok şey buluruz.
Nasıl peki mekan?
Mekan güzel. Yorulduk ama değecek.
Yaklaşık kaç kilometre yürüdük?
25.
Birazdan köz hazır olur gençler. Gece için yakacak odunlarımızı ayarladık. Tamam. Tamam. Tamam mı? Biraz da toparlayalım. Evet, rezillikte şu anda sosislerimizi pişiriyoruz. Eyüp, Tut tut.
Evet. Dursun abi ya.
Yok lan sözlü.
Bu kim? Sen kimsin?
Kamera İsmail.
Sen kimsin?
İsmail.
İsmail abi.
Çekerim divası.
Hi guys bro.
Yeah. Evet arkadaşlar, şu anda yemeğimizi yedik. Gece kalmak için şurada güzel bir yer var. Burayı bir temizleyeceğiz. Geceyi burada geçireceğiz. Kenarları ağaçlarla çevrili. Rüzgar saat 12 yönünden esiyor. Buraya ateş yaktığımızda geceyi burada geçirebileceğimizi düşünüyorum. Gece bakalım ne olacak. Gençler hadi gelin. Gençler hava durumuna baktım. Gece çok sert. Burada kalamayız.
Nerede kalacağız?
Nasıl yapalım?
Valla ileride bir yıkık bir yer var. Oraya bir bakalım. Eğer orada kalabilecek olursak, hani yer ayarlayabilirsek orada kalalım, yoksa gidelim bence.
Mantıklı.
Mantıklı abi. Şurada biraz ısınalım bence.
Aynen aynen. Az önce köylünün dediklerini duydunuz mu siz?
Hayır duymadık, ne söyledik?
Adam dedi ki bu taraflarda da fazla dedi durmayın gençler, sıkıntı dedi.
Nedenmiş?
Adam sadece bunu söyledi.
Başımıza bir şey gelmez.
Ya ne olacak oğlum ya?
Köpek möpek saldırmasın.
Hayırlısı neyse olsun.
Aynen.
Hayırlısı.
Öyle diyorlar.
Ne yapacağız abi?
Mecbur kalacağız gençler. Yapacak bir şey yok. Şehirden 25 kilometre uzaktayız. Geri dönemeyiz. Araç yok. Yürüyerek mi gideceksin oğlum? Gelirken zaten canımız çıktı.
Abi ben korkmaya başladım.
Ben de korkuyorum.
Bence yol yakınken dönelim.
Bence de yolu yakın dönelim.
Gençler buraya kadar geldik. Bir şey olmaz zannetmiyorum da. Bence şu ilerideki eve bir bakalım, ateşi söndürelim. Olur mu?
Tamam o zaman söndürelim. Gidelim.
Hadi o zaman eşyaları falan bir toparlayalım.
Haydi. Haydi.
Haydi bakalım. Evet, ateşi söndürdük. Şu anda gece kalacak yerimizi ayarlamaya doğru gidiyoruz. Burada kalamayacağız. Bakalım ne olacak.
Abi yeterli erzak aldık mı?
Yeterli erzağımız şu anlık var.
Suyumuz. Vallahi bak bir şişe var şu an bende.
Suyumuz gençler idare edeceğiz sabaha kadar. Yapacak bir şey yok. Şehirden uzağız.
Ne oluyor?
Ne oluyor amına koyayım?
Hakkımızda hayırlısı ola. Ben dedim işte dedim gelmeyelim.
Araba geçiyor oğlum ya. Siz de
Gelmeyelim dedim ya.
aklınıza kötü bir şey getirmeyin. Evet arkadaşlar, geceyi burada geçireceğiz.
Dediğin gibi.
Görüyorsunuz üstü yıkık ama içeride bir köşe tarafta oda gördük. Üstü hala duruyor. Bakalım geceyi orada geçireceğiz nasıl olursa artık. Evet gençler, kalacağımız yer bura. Ne düşünüyorsun Kamil?
Vallahi abi biraz ben tırsmaya başladım. Açık açık söyleyeyim, tırsmaya başladım.
Aa, sıkıntı yok, bir şey olmaz. Oo Eyüp. Ne düşünüyorsun?
Hayırlısı neyse olsun. Şimdiden tırsmaya başladım ama.
Gel bakalım buraya İsoş. Ne düşünüyorsun kalacağımız yer için?
Ne düşünüyorum abi? Her an her şey olabilir. Olmayabilir.
Ama bence güzel bir gün geçireceğiz diye düşünüyorum. Hadi Kamil. Ayarlayalım. Arkadaşlar, bu geceyi burada geçireceğiz. Kamil nerede? Kamil nerede? Ya işin olduğu zaman kayboluyor çocuk. Deli oluyor arkadaş ya. Gençler, şu odada kalırız. Burada ateş yakar, ısınırız. Tamam mıdır? Haydi bakalım o zaman. Şurada yerimizi ayarlayalım. Odun falan toplayalım çarşıda. Haydi. Bakalım. Nerede bu Kamil?
Geldim abi, geldim.
Neredesin oğlum sen sabahtan beri?
Tuvalete gittim geldim abi.
Allah Allah.
Bir şey olmadı değil mi, herhangi bir şey?
Vallahi bir şey olmadı da bir köpekler avlıyor abi ya.
Abi garip garip sesler geliyor.
Sadece sen mi duyuyorsun oğlum ya? Şurada dört adamız, üçümüz duymuyorsan nasıl duyuyorsun?
Yanmıyor abi, ne yapacağız?
Korkunun ecele faydası olmaz abi. Yakın zamanda gördüm. Hislerimden hiçbir zaman yanılmadım.
Ya bırakın ya. Oğlum bunların hepsi uydurma uydurma. İnanmayın.
Bura.
Yani.
Soğuk oğlum, bekleyin atmayın bir soğuk zaten bir yakalım. Abi hava çok soğudu ya.
Evet. Aha yaktık ateşimizi de. Gelin bakalım gençler.
Ben bir şey bulamadım ya, iyi yapmışsınız.
Gençler ne kadar kendinize güveniyorsunuz?
Allah'a şükür güvenimiz çok da.
Güvenimiz yok abi, ne oldu?
Sakın. Sakın düşündüğüm şeyi.
Sakın.
Neden?
Çağıracağız mı buraya?
Abi bak sesler geliyor.
Uydurmayın ya.
Hiç etrafta çalı çırpı da yok ya. Bugün nasıl geçireceğiz bilmiyorum.
Sıkıntı yok.
Hadi ne yapacaksak yapalım. Güvenimiz sonsuz da.
Gel bakalım.
Ne yapacağız abi?
Abi. Ne yapalım biliyor musunuz?
Ulan oturamadım.
Hadi gelin çağıralım.
Ne çağıracağız abi?
Cin.
Abi ben yok. Ben yokum abi.
Ya oğlum nasıl adamsın? Ne korkak adamsın ya.
Abi sana güvendim, yola çıktım. Madem bir şey yapıyoruz hadi çağıralım.
Hadi işte Kamil bozma.
Madem gerçek değiller çağıralım.
Gelmez zaten oğlum ya.
Evet. Ya gelirse?
Ya gelirse abi?
Ya siz niye? Ya abi bırakın ya. Bunlar hurafe hurafe, inanmayın ya. Hadi. Tamam mısın? Korkma oğlum, kimse gelmez ya.
Tamam abi.
Gözlerinizi kapatın.
Ey bu dünyadan olmayan cin. Sesimize kulak ver ve buraya gel. Ey buradan olmayan cin. Sesimize kulak ver ve buraya gel.
Abi.
İşte bir şey yok. Kapatın gözünüzü ya.
Ey buradan olmayan cin. Sesimize kulak ver ve buraya gel. Niyetimiz sizi incitmek değil. Buraya gel.
Abi.
Yok oğlum bir şey ya. Korkuttunuz beni de ha. Bakın gençler ya, bir şey yok. Korkacak ne var?
Abi insan tedirginleşiyor ya.
Ya oğlum ne var hani gösterin.
Ya bu geçen gün ben bir şeyler araştırdım. Gayelanlar falan.
Ya bırakın bunlar boş şeyler ya.
Tırstım ya. Abi boş şeyler değil. Yüce Kur'an-ı Kerim'de bile geçiyor. Abi, sihirbaz hayvanlarmış. Bak.
Köpek oldu ama bir şey olmaz ya.
Sihirbazlarmış.
Bir şey olmaz.
Abi ben tuvalete gideceğim ya.
Abi ben tuvalete ben gideyim ya.
Sen mi git tamam.
Tamam hadi bakalım o zaman.
Bir şey yok.
Tamam ışığı alın.
Birlikte gidiyoruz değil mi abi?
Aynen aynen birlikte gidin gelin ya hadi.
Tamam.
Yan artık be, yan be. Gece uzun ya, yan ya.
Şş, oğlum yarım saat oldu bunlar gelmedi lan.
Gidip bakalım mı?
Oğlum ben korkmaya başladım. Oğlum hadi gel gidip bakalım ya.
Abi ışığımızı alalım gidelim bakalım gelelim.
Amin.
Dur. Sen işe gel o zaman oraya, ben oturuyorum burada.
Ne oldu lan? Lan ne oldu? İsmail ne oldu? Anne! Abi! Apo!
Neredeler lan bunlar?
İsmail!
Kamil! Oğlum şakanın sırası değil. Çıkın artık ya.
Abi biri var orada.
Nerede lan? Kim lan o?
İsmail.
İsmail.
Ayakkabısından tanıdım.
Oğlum ölmüş lan bu. İsmail.
İsmail.
İsmail. İsmail. İsmail. Kamil. Kamil.
Dedim işte sana gelmeyelim diye.
Kamil nerede? Kamil.
Abi bunu bırakalım, Kamil'e bakalım.
İleride bir ışık var. İleride bir ışık var.
Az az.
Kamil.
Kardeşim. Dedim sana işte gelmeyelim diye.
Kamil.
Dedim gelmeyelim. Dedim işte dedim.
Eyüp. Eyüp kendine gel. Eyüp. Eyüp kendine gel.
Hayır.
Kendine gel Eyüp.
Orada bir kalıntı var.
Orada bir kalıntı geliyor.
Bak.
Allah'ın gücünün üstünde başka bir güç yoktur. Kul eûzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vasvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Hepinizin sonu geldi. Hepinizin sonu geldi. Eyüp. Oğlum artık olanlar oldu. Bunları unutup buradan çıkmamız lazım.
Şehir merkezi 25 kilometre uzakta.
Mecbur yapacağız. Başka yapacak bir şeyimiz yok.
Bırakalım bunları burada.
Bırakmak zorundayız oğlum. Bırakmak zorundayız. Ne yapacağız? Yanımızda nasıl götüreceğiz? Bakın.
Kaçalım.
Kaçalım hadi. Yürü. Bak.
Koş koş koş, daha 15 kilometre var, koş.
Hadi geldik geldik hadi. Dayan. Eyüp. Eyüp. Kalk oğlum hadi.
Ben devam edemeyeceğim git.
Oğlum hadi bak az kaldı hadi. Az kaldı bak şehir az kaldı hadi.
Devam edemeyeceğim.
Gel kalk ayağa, ayağa kalk.
Kardeşim geldik. Kurtulduk kardeşim. Kurtulduk, dayan. Bu olaylardan kimseye bahsetmeyeceğiz. Kendimize yeni bir hayat kuracağız.
Bugünden sonra yok.